Arkadaşlar merhaba. Arka tasın yağlanmasını göstereceğim. Şöyle yakın çekim yapalım. Bakın burada pimler var. Bu pimler bu şekilde varyatörün çalışmasını sağlıyor. Isıya ve basınca dayanıklı özel gresimizle burayı yağlıyoruz. Tereyağı gibi ekmeğe sürüp yemelik. İçinden çıkan zift gibiydi, kapkaraydı. Bunu yaptıktan sonra şöyle yaydırıyorum. Fazlalığını almam lazım. Çünkü C V T sistem kuru çalışır. Her yere yağ bulaşsın istemeyiz arkadaşlar. Bu dursun böyle. Kapağını kapatıyoruz. Evet. Parmağımdaki fazlalığı alıyorum. Ve burada görmüş olduğunuz iğne rulman masura bilyeye buluyorum. Bu şekilde. Kendinize iyi bakın. S Y M Doktor.